Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hitman bilmem bilmem ne oynuyoruz. Şimdi hoş geldin Ajan kırk yedi falan filan diyor. Önce biz bir falan filan önce bir neydi işte ee, şu an üstte bir yerde yazıyor, adını unuttum ya da yazmıyor da olabilir. Öf işte şimdi hadi biz video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tamama tıkladım. Adını ben hala hatırlamıyorum. Evet, başlıyor, kuruluyor. Aynen aynen. Evet. Hadi lan, kurulması çok uzun sürdü. Acaba buraları video dışında mı yapsaydım? Müzik gittiğine göre oluyor. Şimdi yepyeni bir müzik girecek. Hadi ama. Müzik biraz geç gitti sanki. Erken. Dürbüne girmek için bas. Marcus o nerede? Neredesin? Nerede oğlum o? Ha. Okey. Şöyle tam kafasına. Bir dakika. Of, çok iyi. Ne yapmam lazım? Bunu da öldüreyim mi? Ölmedi lan. Nasıl oluyor? What? Al dedim. Bu gerçek mi lan? Hiç oynamadım hayatımda. Bu gerçek. Gerçekse de gerçek değilse de yorumlara yazın. Bonus falan filan. Ajan kırk yediyim ben. Ne olduğunu anlamadım. Ben aynen öldür. Tamam, öldüreceğim. Nerede ki? Yine mi burada? Nerede, burada mı? Şu mu? Nerede? Nerede? Biri bana bu mu adam? O. Öl. Bu mu? Geber. Sen misin? Nerede oğlum bu? Aa. Sen misin? Ee, sen misin yoksa? Oğlum ne oluyor bu oyunda? Lan adama bir hiçbir şey olmadı. Sen misin? Lan. Aynen. Hiçbir şey olmamış gibi davran. Aa, o muydu? Aa. Başka birini öldürmek sessizlik bilmem ne bilmem ne diyor. Tamam. Çok çok hızlı bir şekilde öleceksin, geçmiş olsun, öldün.
Ben seni de öldürmek istiyorum. Yallah bakayım. Ne insan öldürdüm be. Sen de öl. Şurada sanki bir insan daha vardı da artık çok geç. Öldüremedim. Evet. Okey. Oley, dört bin lira daha kazandık. Kim veriyor lan bizim bize bu parayı? Vallahi kim veriyorsa aa, helal olsun. Adam zenginmiş. dört bin dolar verdi. E, aynen aynen. Ee, ne olacak? Cephaneliyim. Silahı yükselteyim. Yükselt. Bir daha yükseltemiyorum. Aynen aynen, ondan ondan. Aynen, buraya tekrar dönelim. Ben tekrardan bir oynayayım. Evet. Hadi. Bir arkada bir şeyler diyor. Bir kadın bir konuşuyor. Ne diyor anlamıyorum. İngilizcem yok o kadar. Bakıyorum. Gördüğüm bütün adam insanları öldüreceğim. Bay bay. Ne oldu? Ne oluyor? Bak sen öleceksin yalnız. Görüşürüz. Cesetten kurtul. Hangi cesetten? Bu cesedi... Lan ceset yok oldu. Hangi cesetten kurtulacağım? Adam öldürerek nefes mi alıyorum ben? Ben ne olduğunu anlamıyorum ya. Oyun çok garip. Sen de öl. Yallah bakayım. Diğer, diğeri nerede? Yallah koçum. Başka adam. Sen de öl. Oğlum adam ölmedi lan. Lan ha ölmedi. Ha şimdi öldü. Seni de öldüreceğim. Yallah bakayım. Oyun çok garip ya. Aa açayım. Bu ne? Kutu. Vay canına. Oo, çok güzel. Çok değişik şeyler çıktı. Devam. Bu arada arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız bir yüz bin like atın. yüz bin like aşırı abartı oldu. Tamam on like atın. Tamam aynen aynen. Ha öf ne cephanelikmiş. Ha ha aynen bunu böyle böyle bir şeyler yapıyoruz. Aynen aynen. Ha ha ha. Aynen aynen. Aynen buraya geri dönelim biz. Cephaneli yine cephaneliğe girdik ya. Oha canım doksan lira ne?
Evet, keşfet, kilidini aç, ilerle. Tamam. Okey. Video kaç dakika oldu? Evet. Nerede? Yeni ölümümüz nerede arkadaşlar? Aha. Bu yeteneğe dokundum. Yallah koçum. O adam direkt öldü lan. Başka adam, başka adam, başka kişi. Başka kimse yok mu lan? Şu orada biri var bak. Görüşürüz lan oğlum, adama bak ya. Görüşürüz. Başka adam, başka adam, başka adam. Sen lan gitme bir yere. Aa lan adamla az kalsın vuruyorduk ya. Sen de bir öl. Aynen. Sen de bir öl. Ölmedi lan. Sen lan oğlum. Aa, orada kesin kurtulacaksın zaten. Headshot. Hadi bakayım. Oğlum sen çatıda ne yapıyorsun? Öleceksin lan, öleceksin, öleceksin. Bak aynen şöyle. Adam elinden vurdum, öldü lan. Başka biri yok mu? Şu ölü değil mi? Adam, <laughs> adam öldü, daha çok öldü. Sen de böyle öl. Of ne vurdum be. Vallahi benden iyi keskin nişancı olurmuş. Lan ne oldu, o kocan mısın? La, la gitme, bir vuracağım. La, öf boş ver, seninle mi uğraşacağım? Yürüyen kişiler daha kolay. Lan adam tam o yan o sırada durdu. Lan <laughs> adam. Lan oh be sonunda. Seni mi öldürmem lazım? Lan kimi öldürmem lazım benim? Aa şişman. Abicim geçmiş olsun, öldün sen. on saniye. Tahliye ediyoruz. Seni de öldürmek istiyorum. Öl. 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 Yallah bakayım. Lan ne, biz de ne katilmişiz. Seri katil çıktık. Üçünü birden öldürdük. Bunu da açıyorum. Evet, ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor? Ee, tamam. Devam. Nefesini tutarak daha iyi nişan alabilirmişim. Okey. Bir şey aslında ben zaten oyunu nefesimi tutarak oynuyorum ama. Oh be, bir nefes aldım. Güzel. Tamam, oynayayım. Oyna diyeyim yine. Yeni silah al falan diyor. Tamam, yakında alırız ya. Sıkıntı yok. Evet. Ne, seni bir öldürelim. Neredesiniz? Oğlum nasıl vurayım ben seni? Bay bay. Arabayı vurdum lan. Yallah bakayım. Kaçma kaçma gel. Oğlum adam ölmedi lan. La ölümsüzlüğü bulmuş. Öl.
Yallah bakayım. Arabayı vurdum. Seni de vurabilir miyim? Öl bakayım. Lan nereye koşuyorsun? Öl bakayım. Adam gizli ajanmış lan. Öl bakayım. Oğlum adam... Adamı vurdum lan. Oğlum kaçma. Of, bacağından da vurdum. Oğlum adam ölmüyor. Adam ölümsüzlüğü bulmuş. Ceset bulundu, sessizlik dizisi bozul... Bozul... Dur seni bir öldüreyim. Seni de bir öldüreyim. Ben bu adamı bir öldürmek istiyorum. Şu kırmızılıyı. Kırmızın. Neyse artık. Sen de bir öl ya. Ne yapıyorsun orada? Lan oğlum sen de nereye gittin ya? Gele. Alt tarafı geleceksin. Ulan şey öldürmüşler. Lan nele, nereye gidiyorsun? Geber ya. Ben de nefesim tutayım. Böyle bam diye vurayım. Tamam. Birini daha vurabilir miyim? Biri biri biri. Biri, birini istiyorum. Biri biri biri. Yok mu? Yallah bakayım. Adam tam vurdum, oyun bitti ya. Evet, başarılıymış. Güzel. Allah temiz iş yapıyorum ha. Mekanizma parçası falandır filan ya. Abi bana oyunu öğretme lütfen, kes. Ben oyunuma devam edeceğim. Bir maç daha atıp videoyu bitireceğim. An kulak. Bir dakika, mikrofona bir şey oldu. Tamam. Sanki düzeldi gibi. Bu arada videoyu buraya kadar izleyen varsa Eren sen çok prosun. Yok, bunu yazmayın. Hashtag Eren Pro'dur yazın. Kesin kimse bir şey... Öyle, evet çok eğleniyorum. Ama şu an değil. Evet. Aynen. Ben Karadağ'a tekrar döneyim. Karadağ neresi? Onu da yorumlara yazın. Tabi buraya kadar izleyen olmayacağı için. <laughs> Yazık bana. Buraya kadar izleyen varsa Karadağ neresi ya- yazın. Bilmiyorsanız da hashtag bilmiyorum yazın. Her şeyi hashtag'e bağlıyor. Oğlum adam... Abicim nereye gittin sen ya? Öl bakayım. Adam yok ki. Ya sen bir öl ya, ne yapıyorsun? Yanlışlıkla şarjör doldu. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey oldu. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ha, şarjör değiştirmeye basmışım ben yanlışlıkla. Ya sen bir öl ya. Ne yapıyorsun orada? Ya sen, oğlum adam endişelenmiyor lan. Sen de öl.
Sen de böl. Adam ölümsüz. Vurulmuyor. Şunu vurayım. Öl. Mermim kalmadı, mermim kalmadı. Ya niye şarjörü getirdiniz şu oyuna? Yapmayın ya. Ya bunu da ben yapıyorum ya. Çok sinirim bozuldu. Öl lan. Ne, oğlum bu ölümsüz ki. Öl bakayım. Aa, öldü lan. Adam ölümsüz değilmiş. O adam mıydı bilmiyorum ama. Oraya da gidelim. Biz niye bilgisayar elektronik eşyaları vuruyoruz? Yazık değil mi? Alalım direkt, çalalım. Evet, bunu da yaptım. Okey. Oğlum burada sürekli havai fişek patlatılıyor ya. Evet, bir kere daha vurdum. Başka bir şey. Ben o sırada başka adamları vurayım. Headshot değil. Kalbinden falan vurdum. Öf, bu, nereden vurduğum önemli değil. Öldü sonuçta. Sen de böl. Başka başka başka. Şuna vursam. Hiçbir şey olmadı. Tekrar vurayım. Hiçbir şey olmuyor oğlum ya. Hile var vallahi. Evet. Hemen bunu da yaptım. Başka başka başka. Ama başka kimse mi yok? Herkesi mi vurduk? Evet, çatıda biri var mı? Oğlum hi-, hiç kimse yok. Ha, şu şunlar var. Geber. Adam korktu la. Lan bir... Aa, cam kırıldı. Lan ne yapıyorsun? Yallah bakayım. Ben bir şarjör doldurayım. O kim? Şu adam kim? Ne yapıyorsun la? Yallah bakayım. Oha, vuramadım. Lan ben o sırada da senin şu adamını vurayım. La ne yapıyorsun lan orada? Bak şöyle vururum seni. Oha. <laughs> Böyle vurmayı beklemiyordum. Nefesim dur, nefesimi tutma. Bir adam vur. Adam adama oğlum herkes ölmüş cidden. Şaka maka herkes ölmüş. Adam. Tam tam görmüştüm ya. Evet, çok başarılı. Evet. Çok temiz iş yapıyorum vallahi ya. Öyle böyle değil. Benden temiz yapan yoktur bu iş. Evet. Okların yönünü parmağınla değiştirerek şarjı doldurma hızını arttır. Okey. Hadi. Ana ekrana gelebiliriz artık. Evet arkadaşlar, bu serinin